Evet çocuklar, bugün hava yağmurlu olduğu için beden eğitimi dersine çıkamadık. Sizinle sınıf içi oyun oynayacağız. Bugünkü oyunumuzun adı Eşini Bul oyunu. Bu oyunda sizin evden getirdiğiniz çorapları sıramızın üzerine karışık bir şekilde e, koyduk. Ben bu çorapların içinden üç tek çorap alacağım. Kutuya e, koyacağım çorapları. Sonra bu kutuyu getirip orada bekleyen arkadaşlarımızın olduğu masaya e, çorapları masaya bırakacağım. Arkadaşlarınız çoraplara bir müddet baktıktan sonra ben çorapların üzerini kapatacağım ve onlar gidip orada masanın üzerinde e, duran çoraplardan aynı teklerini bulup getirmeye çalışacaklar. E, bunun için on beş saniye süreleri var. on beş saniye süre içinde çorapları bulup getirecekler. Ama ben e, burada ben çorapları alırken arkadaşlarınız arkası dönük bekleyecek. Arkanızı dönün bakalım. Evet, ben öyle bekleyecekler. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Evet, ben burada e, bulunan çoraplardan üç tane üç tane çorap alıyorum. Kutuya bıraktığım bu çorapları şimdi arkadaşlarınızın beklediği masaya boşaltacağım. Masada çoraplara on saniye baktıktan sonra oyunu başlatacağız. Gidip e, orada çorabın eşini bulup bana getirecekler. Şimdi çoraplarımızı masaya döküyorum. on saniye çorapları inceleyin. İnceledikten sonra tekrar kutuyu kapatacağım. Kutuyu açıyorum. Çorapları inceleyebilirsiniz. on saniyeniz var. Onların tekini bulup getireceksiniz. on beş saniye içinde bulup getireceksiniz. Yarışma başladı. Kutumuzu kapatıyoruz. Bulan gelsin. Evet. Durun bakalım.
Benimki yalnız bence.
Evet, arkadaşlarınız teklerini buldu.
Benim bakmam. Benim bakmasına gerek yok.
Arkadaşlarınız da çorapların tekini buldu. Evet. Arkadaşlarınız buldular çorapları. Bakalım çorapları kimler bulacak daha önce?
Bulmak çok kolay.
Evet. Oyunumuz şimdi çocuklar, oyunumuzda çorapları bulduk. Şimdi çorapları önce bulup getiren oyunu kazanıyor. Şimdi bu üç turda üç turda oyunu öğrendik. Şimdi oyunda oyunumuzda çorapları önce bulup getiren oyunu kazanıyor. Evet çocuklar, şimdi şimdiye kadar oynadığımız turlarda çorapları bulup gelmesini öğrendik. Şimdi artık yarışmamızda çorabı ilk bulup gelen yarışmayı kazanıyor. Şimdi çorapları masaya bırakacağım. İnceleyeceksiniz. Düdük sesiyle birlikte ilk önce çorabı bulup gelen kazanıyor. Evet, yarışmayı Halisa kazandı. Evet çocuklar, yeni çoraplarınız geliyor. Güneş kazandı. Evet, çoraplarınız geliyor. Dinçer yarışmayı kazandı. Hadi Suzan, buldun mu? Evet, çoraplarınız geliyor. İnceleyin bakalım çoraplarınıza. Düdük sesiyle kim önce eşini bulup gelecek?
Evet, Kürşat yarışmayı kazandı. Çoraplarınız geliyor.
Kendi çorabı Eşiyle gitti. Öğretmenim eşine bakarak buldu.
Evet, Eymen çorabı da götürdüğü için elendi. Esma kazandı. Ahmet Kemal çorap geldi. Evet, Metin Kaan kazandı.